Evet, şimdi geldik kare sayma sorularına, dikdörtgen sayma sorularına. Evet, burada 4 çarpı 7 28 birim kareden oluşan bir dikdörtgen var. Sorulardan ilki şu olabiliyor. İşte A şıkkı olarak yazdım. Bir köşesi A olan kaç farklı kare vardır? Eğer bir köşe A olarak karşımızdaysa zaten herhalde dikkatleri çekecektir. Bu kenarı işte buradaki gibi bir birim kare olan bir kare olabilir. Kırmızı renkte gösterdiğimiz birdir. Peki sonrasında ne olabilir arkadaşlar? İşte kenarı 2 birim kare olacak bir kare olabilir. Görüldüğü gibi onu da burada çizerek gösteriyorum. Başka ne olabilir dediklerinde işte kenarı 3 birim kare olabilen, değil mi? Şu karede bakın dikkatinizi çekiyorsa kesinlikle A'yı kapsamaktadır. Aynı şekilde artık son olarak kalmıştır ki nedir? Evet, D'yi de burada içerine alan son görselimiz, o da şurasıdır. Hatta onu biraz daha kalınca gösterelim. O da şudur. Bakın şu da bizim için A'yı kapsamaktadır. Kaça kaçtır görüldüğü gibi 4'e 4 şeklindedir. Yani alanı 16 birim karedir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı 4 olacaktır deriz. Evet, sorumuzu bu sefer de şekilde kaç farklı kare vardır diye soruyoruz arkadaşlar. İşte burada sarı çerçeve için aldım. Gördüğünüz gibi bir birim kare alana sahip olan sarı renkli kareler var. Peki bunlardan kaç tane var dediğimizde burada 1, burada 2, burada 3, burada 4, burada 5, burada 6, burada 7. Yani bir satırda 7 kere hareket ettiğini görüyoruz ama bunun gibi yukarı baktığımız zaman kaç kez gittiğini görüyoruz. Toplamda 4 defa. O yüzden 4 kere 7 yani 28 tane bir birim karelik bizim için kare vardır. Peki diğer ifadeye geldiğimizde ise bu sefer ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diyor ki bu sefer de mavi, yani 2 2 kareler alan 4 birim kare olanlardan 6 çarpı 3 18. Neden? Çünkü bakın birinci durum burası, 2 burası, 3, 4, 5, 6 derken yani bir satırda fark ettiyseniz 6 kezdir ama bunun yukarı 1 ve 2 de olursa toplamda 3 kez olduğunda demek ki 6 kere 3 yani 18 olduğunu buradan gözlemlemiş oluyoruz. Aslında dikkatli bakan gözler artık şunu sayıyor. Şuradaki noktalarla buradaki noktaları çarpıyoruz gibi oluyor. Aynı şeyi alanı 9 birim kare olanlara baktığımız zaman evet 1, 2, 3, 4 toplamda 5 kez hareket yaparken ama bir kez daha yukarı çıkabildiği için yani 2 kez hareket yaptım ben. O yüzden 5 kere 2 10'u gördüğümüzü, yeşil renkte ise baktığımız alanın ifadesinden sadece 1, 2, 3 ve 4. Çünkü sadece sağ hareket ettiğini görüyorum. Bu yüzden de oradan da 4 adet geldiğini, yani toplamda kaç tanedir diye sorduklarında ifademizin 60 olduğunu görüyoruz. Ne demiş bir daha dikkat edin. 1 dediğinde buradaki noktaları saydım, buradakileri saydım çarpımı, buradaki noktaları saydım, buradaki noktaları saydım çarpımı gibidir. İşte böyle bir yorumla ifade karşımıza gelmektedir diyoruz.
Şimdi burada arkadaşlar bir ikinci ilginç bir beceri daha var ki onu da göreceğiz. O da şu. Eğer kalem yazarsa orada sıkıntı yaşamazsa göstereceğim. Şimdi bir çerçeve çiziyoruz bu tip sorularda. Evet, elimizde böyle bir değer grubu var. Şimdi onunla alakalı rengimizi de seçeyim. Şimdi herhangi bir köşeden A'dan başlayarak C'ye ya da A'dan başlayıp C'ye fark etmez. Burada hangi yönde gittiğimizi köşelere 1 yazarak, yani kutuların içlerine 1 yazarak burayı dolduruyoruz. 1, 1, 1 şeklinde dolduruyoruz. Peki soralım, kaç tane 1 değerimiz var? 4, 6, 8, 10. Yani bir kere buradan 10 değerinin geldiğini görebilirsiniz. Daha sonra sırada 2 geldiği için 2'yi yazıyoruz bu sefer. Aynen L harfi yapıyormuşçasına, yani evet, satrançtaki atın hareketi gibi. Peki kaç tane 2 var görüyoruz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere 2 de kaç bizim için? 16. Sonra sıra 3'e geldiği için 3, 3. Evet, L hareketi hala yapılabildiği için görüyoruz 3 şeklinde gittiğini. Buradan da değil mi? 6 tane 3 yani 18'in geldiğini görüyoruz. Ve artık nihayetinde elimizde sadece 4 kaldığı için onu da buraya ekliyorum. Ve 4 kere 4'ten de burada da 16 geldiğini görüyorum. İlginçtir ki bu değerlerin toplamına dikkat ettiğinizde bakın 32, 40, 50 ve yine cevabın kaç çıktığını görüyoruz arkadaşlar. 60. İşte bu ifadede bu işin pratik yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Yani L çizerek bir teknik tabiri caizse yapıyoruz. İstediğimiz köşeden başlayarak birleri dolduruyoruz. Sonra ikileri, sonra üçleri, sonra dörtleri, artık neyle bitiyorsa ve gerçekten bunların toplamlarına bakıldığında bahsi geçen kareler sayısını verdiğini görebiliyoruz. Evet, şimdi aynı soruda da sorulabilecek bir başka cümleye geldik. Şekilde alanı 12 birim kare olan işte kaç farklı dikdörtgen vardır? İşte ben yine hazırlıklarını yaptım. Evet, kırmızı olarak çerçevesini aldığımız arkadaşlar dikkatlice görebileceklerdir ki burada evet kırmızı renkle gösterdiğimiz daha önce yaptığımız değil mi? A şıkkındaki görsele çok benziyor. Bizim için kırmızı olarak buradan 1, burada 2, burada 3, burada 4. Yani bir halı düşünün ki 4 birime 3 birim, yani 12 metrekarelik bir halı ve bizim zeminimiz de 28 metrekare. Yani bu zeminde kaç farklı pozisyonda aslında halımızı yerleştirebiliriz sorusu gibi. Aynı şekilde yukarı yönlü de çıktığım için bakın 4 defa sağa ve 2 defa yukarı hareket ettiğim için o yüzden 8 pozisyon olduğunu görüyorum. Aynı olayı 3'e 4 halı da alabilirdik. Yani bunu ters çevirip bakın bu kısmımızı tamamen doldurabilirdik A ile D arasını. Bu sefer de evet buradan itibaren mecburen sadece sağ yönlü hareket edeceğim için bu sefer de 1 çarpı 5 yani 5 pozisyon olduğunu burada anlatmaya çalıştık.
İşte burada da diğer versiyonda yeşil renkli olarak da evet buradan buraya gelebilirim. Yani iki seçeneğim var ama yukarı yönlü 3 hamle olabildiği için 2 çarpı 3'ten de 6. O yüzden bu şarta uygun 12 birim kare dediklerinde işte kaç tane olduğunu buradan görebiliyoruz. Cevabımız 19 çıkıyor. Burada dikkat edin arkadaşlar. Önce yerleşimini yaparsanız bir deneme sınavında şuradaki noktaları bakın yeşili, kırmızı ve mavi gösterdim. Sadece bunların çarpımı gibi düşünürseniz bu tip soruların cevaplarına kolayca ulaşabiliyorsunuz diyelim.